Evet bizim arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Crazy Kids oynuyoruz ama çok değişik bir Crazy Kids. Arkadaşlar biz Mustafa ile oynuyoruz. Bakın Mustafa'nın karakteri bu da oyunda şu an. Aa, burada. Arkadaşlar biz şimdi bu evi yapıyorduk. Ondan sonra bir baktık kapının çerçevesi, dış çerçevesi yok oldu. Sonra Mustafa buradan çıkarken bura... Ondan sonra camlar patlamaya başladı. Burası birden yok oldu. Mustafa buradan çıktı. Merdivenlere ne bir şey olmuş buraya Mustafa'nın koyduğu. Orayı yaptık sonra. Şöyle geçeyim. Şurası yok olmuştu, bir daha koyduk. Şu asansör yok olmuştu, bir daha koyduk. Arkadaşlar çok garip garip şeyler oluyor. Bilen varsa yorumlara yazsın. Ya da haritaya bir şey oldu da yani haritaya başka biri hileyle girdi de bizimle yani şey mi dalga mı geçiyor? İsmi aklıma gelmedi. Dalga mı geçiyor? Ne oluyor anlamadım arkadaşlar yani. Daha demin de e, Mustafa'nın koyduğu şu şurada kırmızı şey vardı, o yok oldu. Yatağı yok oldu odada. Koltuk yok oldu, dolabı yok oldu. Bir sürü şey yok oldu. Şurası yok olmuştu, koyduk, dağınık koyduk korkudan. Arkadaşlar biz korkmaya başladık yani. Ee, acaba haritaya virüs geldi, haritadan tablete geçer mi falan diye. Silah sesi geliyor. Musti'ye soracağım. Musti, silah sesini duydun mu? Musti silah sesini duydun mu yazdım. Gö- gönderdi mi? Musti çıkmış. Neyse arkadaşlar ben de çıkayım. Değişik şeyler olmaya başladı dediğim gibi. Eğer bilen varsa yorumlara yazsın. Biz korkmaya başladık çünkü. Neyse bay bay.